Miftahul İrfan Tasavvuf Sohbetleri. Kitap Nur'ul Arîfin. Konu Teslimiyet. Seslendiren Yasin Koç. Geçen bölüm ara verdiğimiz yerden Allah'ın izniyle devam ediyoruz. Kul, nefse iyilik olarak yapılan herhangi bir şeye Allah için salih bir niyet bulunmadan el attığı zaman bu kendisine vebal olur. Bir haberde şöyle varit olmuştur. Kim Allah için koku sürerse, kıyamet günü kokusu halis miskten daha güzel olarak gelir. Kim de aziz ve celil olan Allah'tan başkası için kokulanırsa, kıyamet günü kokusu leşten daha kötü bir şekilde kokarak gelir. Anlatıldığına göre Enes bin Malik radıyallahu anh derdi ki, elimi misle kokulandırınız. Sabit benimle musafaha ediyor ve elimi öpüyor. Elimde hoşlanacağı bir koku bulunsun. Selef-i Salihin Allah'a yakınlık niyetiyle namaz için güzel elbise giyiyorlardı. Müridin hallerini, amellerini ve sözlerini iyi araştırması ve nefsine ancak Allah için yapacağı bir hareket ve konuşacağı bir kelimeye müsaade etmesi gerekir. Niyet kalpte olmadıkça söz fayda vermez. Çünkü niyet kalbin amelidir. Lisan ise sadece bir tercümandır. Kalbin Allah için karar vermediği sahih niyet olmaz. İşin başında manevi terbiyeye girdiği ilk zamanlarda alıştığı şeylerden, arkadaşlardan ve tanıştıklarından kalben ayrılıp yalnızlığa sarılarak başlangıcının temelini sağlam atmayan kimsenin bidayeti yani başlangıcı istikrar bulup sağlam olmaz. Denilmiştir ki insanın gereksiz yere karıştığı kimselerin çok oluşu sıdkının azlığındandır. Mürit için en faydalı iş, sükûta sarılması ve insanların boş sözlerine kulak vermemesidir. Çünkü iç alemi işiteceği lüzumsuz sözlerden etkilenip karışır. En iyisi kamil manada zühd ve takva haline yakinen bilmediği kimseleri hiç tanımamaktır. Böyle kimseleri tanımamak kendisine hayır kapısını açar. Bir de şu var, manevi terbiyeye yeni adım atan kimselerin iç alemleri her nakşı ve şekli alabilecek mum gibidir. Hemen gördüğünden ve işittiklerinden etkilenir.
Bidayette olan kimse sadece insanlara bakmakla zarar görür. Aynı şekilde gereksiz yere sağa sola bakmaktan ve başıboş dolaşmaktan da zarar görür. Öyleyse mürit her hareketinde zaruret ölçüsünde durmalı, lüzumsuz yere sağa sola bakmamalıdır. Hatta yolda yürürken bakışını sağa sola takmadan gitmekte olduğu yolda tutmaya çalışmalıdır. Sonra insanların kendisine nazar edeceklerini ve ondan etkilenecekleri yerlerden sakınmalıdır. İnsanların ondan böyle bir şey beklediğini bilmesi, kendisi için o işi yapmaktan çok daha zararlıdır. Başıboş dolaşmayı hafife almamalıdır. Çünkü zaruret ölçüsünü aşan bütün söz, fiil, nazar ve dinleme, kişiyi önce fuzuli şeylere, sonra da asıl amel ve edepleri zayi etmeye götürür. Evliyadan Davud-u Tayi Hazretlerine sordular. Üstad, manevi makamınıza nasıl ulaştınız? Biz de sizinle aynı dünyada yaşıyoruz. Aşağı yukarıda aynı şeyleri görüyoruz. Ama sizin kemal halleriniz bizde yok. Bu halleri nasıl elde ettiniz? Hazret cevaben, kemali bulmak, güzelleşmek, olgunlaşmak iki şeye bağlıdır dedi. 1. Aklı terbiye etmek ki bu dikkat ile olur. 2. Kalbin terbiyesi, bu da çer çöp sevgisinden kurtulmakla olur. Ben de şöyle oldu dedi. Bir kedi fare yuvasının önünde pür dikkat bir şekilde gözleri açık, hareket etmeden avını bekliyordu. O kadar dikkatle bekliyordu ki durdum ve düşündüm. Ey Davud! Görüyorsun ki bir kedinin derdi bir lokma et. Sen insansın, sende akıl var, sen sorumlusun. Kedi sorumlu da değil. Eğer kedide bu dikkat varsa ilimde dikkatli ol dedim. Hocalarımı da o dikkatle dinledim. İlimde, kitapta dikkatimin dağılmasına asla müsaade etmedim. Basit gibi görünen bu husus son derece önemlidir. Eğer insan dikkatini toplayabilirse Allah'ın verdiği aklın kapasitesine kendisi de şaşar. İş bunu kullanmakta, kullanmayı bilmekte. Bu insana inanılmaz bir güç sağlar. Ama dikkati toplamak kolay değildir. Dağıtacak çokça şey var. Zira dünya bir aldangaç. Burada renk renk cilveler ve endişeler var.
Büyükler insanı şöyle tarif ediyor. Bir damla kandır insanoğlu ama binlerce düşüncesi var. Ama diğer yandan 10 yaşında bir çocuk Kur'an-ı Kerim'i bütünüyle ezberleyebiliyor. Bu da gösteriyor ki bizim düşündüğümüz gibi basit değil beynin kapasitesi. İkinci husus, kalbi çer çöp sevgisinden arındırmak. Bir meyhanenin önünden geçiyordum dedi Davud-u Tayi. İçeride yarı çıplak bir kadın bağıra bağıra şarkı söylüyordu. Sözlerine dikkat kesildim, dünyadan soğudum. Efendim, sizi irşad eden yarı çıplak bir kadın mı diye sorulunca, sarhoşluğundan bana ne, kadınlığından bana ne, çıplaklığından bana ne, şarkısından bana ne, sözlerine dikkat ettim. Diyordu ki, hangi güzel göz vardı da yere akmadı gitti, hangi güzel yüz vardı da toprak olmadı gitti. İşte bu sözlerin üzerine dünyadan soğudum. Peki insanın kalbini dünya sevgisi terk ederse ne olur? Allah sevgisi dolar. Şişeye hava girmesi için içindekini boşaltman lazım. Sen şişeyi boşaltırsan hava kendiliğinden girer. Kalpten yabancı sevgileri çıkarmak hayat memat meselesidir. Kolay mıdır? Hayır. Ama elzemdir. Evliyaullah buyurdu ki, Hicri 5. asırdan önce iki oğlu ve bir kızı bulunan şuurlu bir kadın vardı. Ölümü yaklaşınca çevresindeki yakınlarına dedi ki, benim şu oğlum ileride salih bir kişi olacaktır. Diğeri ise zalim ve vicdansız bir adam olacaktır. Kızım ise çok mal ve servete kavuşacaktır. Bunun üzerine ona denildi ki, sen gaybı biliyor musun? Hayır, bilmiyorum dedi. Ancak ne var ki ben bir numaralı oğluma dikkatle baktım. Gördüm ki Allah'tan çok korkuyor, kimseye kötülük yapmak istemiyor. Hiçbir çocuğa haksızlıkta bulunmadı. Allah her zaman onun kalbinde hazırdır. Anladım ki bu oğlum hayırlı olacak, salihler zümresine girecektir. 2 numaralı oğluma baktım, bunun tam aksine. Anladım ki onun sonu şerre yönelecektir.
Kızıma baktım, gördüm ki yüksek işleri sever, gerdanlık, ayak bilekliklerine takılan halhal ve kadınların zevkle giydiği süs eşyalarına karşı büyük bir hevesi vardır. Devamlı bunlarla meşgul olur. Anladım ki bu kız ileride dünyalıktan çok şeylere kavuşacaktır. Ahmet bin Mübarek diyor ki, babadan yetim kalan bir çocuk varmış. Biraz büyüyünce annesi onu ipekçinin yanına çırak olarak vermiş. Ama ne çare ki çocuk bir türlü bu sanata ısınamamış ve her geçen gün bu biraz daha ona ağır gelmeye başlamış. Derken biri bir gün bu çocuk alçı işleriyle uğraşan bir yerden geçiyormuş. Alçıyı kalıplara döküyor, onu süs eşyası olarak da hazırlıyorlarmış. Çocuk bir müddet onları dikkatle izlemiş ve aklı bu işe takılıp kalmış. Vakit kaybetmeden ipekçiliği bırakıp bunların yanında çalışmaya başlamış. Kendisinde bu işe karşı büyük bir canlılık duymuş. Sebebi sorulunca da şu cevabı vermiş. Şimdiye kadar kendimi zindanda sanıyordum. Artık oradan kurtuldum ve bu sanata bağlanmak da içimde bir zevk ve kolaylık hissetmeye başladım. Bir daha da asla ipekçiliğe dönmedim. Bugün o çocuk alçı işleriyle uğraşanların patronu olarak bulunmaktadır. Her şey yaratıldığı şeye yatkındır. Konumuza burada ara verip kalan kısma inşallah sonraki bölüm devam edelim. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.